Yani aslında bir rutin kontrolle sıkıntı var mı yok mu belirlenebilir diyorsunuz.
Tabii.
Burada anne babalara iş düşüyor yani.
Tabii toplumun bu konuda bilinçli olması gerekiyor. Bir de tabii devlet hastanesinde bizler bu konuda çaba gösteriyoruz ama çok yoğun bir ortam.
Hı hı.
Ailelerin de bizi biraz teşvik etmesi gerekiyor. Çünkü o anda belki o yoğunlukta unutabiliriz.
Hı hı.
Çünkü mikrop kapmıştır. Biz söyleyemeyebiliriz. İşte iyileştiği zaman getirin de bir ölçüm yapalım. Onların da bilinçli olması, bu konuda bizlerin de devamlı yayınlarla vurgulamamız bir olumlu olacağını düşünüyorum.
Hı hı. İşte biraz şey algısı var. Hani bir hastalık varsa doktorumuza gidelim teşhis tedavi için ama hiçbir şey yokken ben sadece rutin kontrole geldim dediğimizde belki karşı tarafın tepkisinden de bir çekinme olabilir ama sonuçta genç yaşta fark edilmesi hastalıkların çok daha önemli.
Evet.
Çocuklarda böyle bir durum yaşanabileceği için gelsinler.
Tabii görmeyle ilgili yine bahsedeceğimiz çocuklardan başladık gidersek titreme, gözde titreme, özellikle gözde titremeye bağlı olarak bir yere odaklanamadıkları için iyi göremezler.
Hı hı. Gözde titreme.
Ya da bu titremeye neden olan gözün arkasındaki sinir tabakasının iyi gelişmemesinden kaynaklanıyor olabilir.
Hissedilir bir şey mi? Titremeyi hissediyor mu?
Direkt sizler de görüyorsunuz. Bazı zaman titremesinin aileden fotoğraf isteriz biz.
Hmm.
Çünkü titrediği zaman hatta söyleriz, kafasını şöyle bu tarafa mı çeviriyor, şöyle mi yapıyor? Öyle yaptığı zaman titremeyi en aza indirir. Hep çocuk öyle görmeye çalışır. Bunların tabii aşama aşama tedavileri var.
Hmm.
Her zaman çok yüz güldürücü olmasa da en azından ne kadar katkımız olursa o kadarı da bir kazanç olarak düşünülmeli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü 10'da 2 gören bir göz 10'da 4'e çıktığı zaman görme %100 kazandırmış oluyoruz. 2'den 4'e çıkma gibi düşünmeyin. Yani iki katı olmuş oluyor.
Hı hı.
Böyle düşünmek gerekir. Tabii çocuklardaki göz tansiyonları erken müdahale edilmesi gerekir. Çocukların göz yapısı tam gelişmediği için bir anda gözde büyüme olur. Ana yapıyı oluşturmadığı için daha.
Hı hı.
Şaşılıktan bahsettik. İleri yaşlara doğru gittiğimiz zaman
Evet, şeyi de soracağım. Mesela toplumda şöyle bir algı da var. Çocukluk demeyelim de doğuştan gelen bazı görme kayıpları var. Hani dediniz bu birçok nedenden ortaya çıkıyor olabilir. Genetik faktör var. Eskiden toplumda şöyle bir yargı vardı sanırım. İşte doğuştan eğer bir görme kaybı varsa çocukta bu düzelmez, bu böyle gider. Ama sonradan sanki görme kayıplarında daha bir tedavi olma açısından daha bir gidiyoruz, başvuruyoruz işte doktorlara. Eskiden böyleydi ama şimdilerde biraz daha fazla bilinç arttı diye düşünüyorum. Peki şunu da gözlemlediğimiz bir durum var. Mesela anne babada görme kaybı yaşayan bir kişi var veya işte artık kuşakta hangisindeyse çocuğunda da görme kaybı, hepsinde değil ama bir tane çocuğunda da görme kaybı yaşanan bir durum var. Buna genetik mi dememiz lazım? Genetik etken mi?
şimdi tabii şöyle, gözün özellikle arkasında bazı hastalıklar var. Gözün tam görme noktasında olduğu bölgede gelişiyor.
Hı hı.
Bu rahatsızlıklar genetik olanları var. Bunları söylüyoruz. Ya da gece körlüğü ile ilgili bir şey söyleyebilirim. Gece körlüğü oluyor. Gece körlüğü tek başına bir rahatsızlık değil. Bunun yanında Onunla birlikte veya onun komplikasyonu olarak dediğimiz göz tansiyonu katarak yapıyor.
Hı hı.
Görme noktasında su toplamalar yapıyor. Gözün sinirlerini harap edebiliyor.
Hı hı.
Bazen romatizmal hastalıklara bağlı olarak vücudun immün sistemi dediğimiz savunma sistemiyle ilgili olan hastalıklar var.
Bunlar yetişkinlik çağında görülenler mi?
Ve çocuklukta da çıkabiliyor, ileride de çıkabiliyor.
Çocuklukta da. Hı. Hı hı.
Bunlar meydana gelebiliyor. Gözün ön, bu saatin camı gibi olan bizim kornea dediğimiz yerde olan bazı rahatsızlıklar var. Bunlar da o şeffaf olması gereken yapı pütürlü bir hale gelebiliyor. Orası buzlu cam manzarası olabiliyor. Bal peteği görünümünde olabiliyor. Ve görmeyi orada bir sorun oluyor. Bunlar da göz nakli dediğimiz halk arasında göz nakli, bizim için kornea nakli olan o saatin camı gibi yerin değiştirilmesi olduğunda da maalesef tekrar edebiliyor.
Hı hı. Hı.
Böyle sıkıntılar var. Ama bunun haricinde kazalar, darbeye bağlı, göze bir şey batmasına bağlı da görme kayıpları oluyor.
Evet. Görme kayıpları olabiliyor.
Yine aynı şekilde gözün belki ön tarafında ya da gözün arkasındaki darbelere. Telafisi bunların genellikle zor oluyor.
Hı hı.
Göz beynin uzantısı olan bir organ olduğu için nasıl beyindeki hasarların bazen geri dönüşümü zorsa gözde de yapılan olan hasarların telafisi hemen olmuyor ve hatta kalıcı olabiliyor.
Hı hı.
Tabii bunun haricinde şeker hastalığı, göz tansiyonu, katarak üzerinde durabiliriz ileri yaşlarda olanlarda.
Ha, evet, yetişkinlikte. Hı hı. Evet, şimdi mesela yetişkinlik çağında görülen görme kayıplarına baktığımız zaman belli bir yaş aralığı var mı? Mesela şimdi belirli hastalıklarla ilişkili olduğunu düşünürsek genelde böyle orta yaştan sonra mı çok fazla bir görme kayıpları yetişkinlik çağında çıkıyor, yoksa her yaş aralığında fazla görülüyor diyebilir miyiz?
Şimdi göz tansiyonunu önce anlatayım isterseniz.
Hı hı.
Göz tansiyonu özellikle 40'lı yaşlardan sonra çıkan, tabii ki de istisnada daha erken başlayan da vardır ama 40'lı yaşlardan sonra çıkan ve sinsi ortaya çıkan bir hastalıktır.
Hı hı.
Hasta ilk önce göz tansiyonu olduğunu anlayamaz. Bazı zaman birkaç muayene doktor bile bunu kaçırabilir.
Hı.
Geldiğinde de çok geçmiş de olabilir hasta. Görmeleri bir anda 10'da 5'lere, 10'da 4'lere düşmüş olabilir. Ya da iyi görüyordur ama etrafı göremez, borudan bakıyormuş gibi görebilir.
Hı hı.
Ya da böyle haleler olabilir, ağrı olabilir. Tabii göz tansiyonuna bağlı körlük bir numaralı önlenebilir körlük.
Hı, önlenebilir körlük.
Çünkü eğer erken yakalarsak
Hı hı.
tedavisine başlarız. Ve şu anda çok gelişti. 20 yıl öncesine göre çok fazla ilaç piyasada. İlaçların birliktelikleri, rahat kullanılabilirlikleri artmış durumda.
Hı hı.
Artık ameliyata giden hasta sayısı azalmış durumda.
Hımm. Daha böyle medikal tedavilerle önlenebiliyor bir şekilde.
Tedaviyle önlenebiliyor. Önlenemediğinde yaklaşık 35-45'lerde gezen bir tansiyonda birkaç ay sonra körlük oluşabilir.
Yani göz tansiyonu dediğimiz zaman şimdi göz tansiyonu olan bir kişide yavaş yavaş mı bir körlük meydana geliyor? Bu mu önleniyor yoksa görme kaybının ilerlemesi mi durduruluyor?
Birkaç türlü göz tansiyonu var. Hı hı. Bir açı kapanması dediğimiz gözün içindeki üretilen sıvının akıp gitmesi gereken bir yer var. O kanalların bir anda sıkışmasıyla olabilir. Yani çok kaba şekilde anlatıyorum.
Hı hı.
Bu ani gelişen bir göz tansiyonudur. Bu hasta zaten çok bariz bir ağrıyla ve çok dramatik bir şekilde gelir karşımıza.
Hı.
Ona hemen müdahale edilmesi gerekir.
Hı hı.
Ve bunun altındaki nedene bakılır. Bazen katarak şişmiştir, ona bağlı olmuştur. Bazı zaman bahsettiğimiz gibi açık kapanması olmuştur. Bazen o açıda suyun akacağı yerlerde yapışmalar olmuştur. Ya da önceden geçirdiği bir darbeye bağlı oralarda bir hasar olmuştur. Zamanla ortaya çıkmıştır. Bir sürü neden olabilir.
Hı.
Burada uygulayacağımız tedavinin acil tedavisi farklıdır. Diğer sinsi ilerleyen bizim açık açılı göz tansiyonu dediğimizde farklı bir yöntemdir. Daha çok hastanın bazı şikayetleri, hatta çok alakasız bir sulanma şikayeti bile göz tansiyonu düşündürebilir bize.
Hı.
Gözün arkasındaki sinirde bizim en çok gördüğümüz bir genişleme, onun etrafındaki sinir tabakasındaki harabiyet, başlamış olan harabiyet bizi şüphelendirir. Küçük küçük kıymık gibi kanamalar olması şüphelendirir. Bunları hep mikroskopla anlayabiliriz. Daha sonra bunun üzerine görme alanı testleri yaparız. Son yıllar diyeyim, tabii 20 yıla göre konuşayım. Gözün kalınlığının, gözün saat camı dediğimiz o korneanın kalınlığının bile göz tansiyonunda etkili olduğu bulunmuştur. Gizlediği ya da yalancı bir göz tansiyonu çıkardığı ortaya çıkmıştır.
Hı hı.
Bir de aynı zamanda halk arasında artık halkımız alıştı, nasıl tomografiye MR demeye alıştıysa OCT dediğimiz bir testimiz var.
Hı hı.
Gözün arka tabakasında kesitler alıyor. O kesitlerde de
Tam teşhis.
daha hasarı tam daha net gösteriyor.
Hı.
Daha hassas bir test. Görme alanı testinin şu anda önüne geçmiş durumda.
Hı hı.
Bu testlerle daha erken yakalayabiliyoruz. O yüzden eskisi kadar dramatik sonuçlar olmuyor.
Tablolar ortaya çıkmıyor.
Evet.
Yani göz tansiyonu önlenebilir, göz hastalıklarından, görme kayıplarından diyebiliriz. Şimdi kısa bir ara verelim, aradan sonra devam edelim isterseniz. Evet sevgili izleyenler, kısa bir aranın hemen ardından biz kaldığımız yerden bugün görme kayıplarını konuşmaya devam edeceğiz. Bakalım yetişkinlik çağında başka neler görme kayıplarına neden oluyor? Az sonra buradayız. Sevgili izleyenler, Sağlık Olsun programımızda kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz. Bugün 7-14 Ocak nedeniyle Görme Engelliler Haftası Ya da Beyaz Baston Haftası nedeniyle görme kayıplarına değinelim istedik. Görme kayıpları nedir? İşte toplumda çok sık mı görülüyor ki elbette karşılaşıyoruz birçok görme kaybı yaşayan, görme sorunu yaşayan mutlaka ki bizim de tanıdığımız kişiler vardır veya ailemizde en yakınlarımızda yaşayanlar vardır. Peki görme kayıplarına yol açan etmenler nelerdir? Bunları biraz konuşuyoruz. Dedi ki uzmanımız değiştirilebilir faktörler var, değiştirilemez faktörler var, tedavi edilebilir görme kayıpları var, tedavi edilemez görme kayıpları var. Ama özellikle birinci bölümde üzerinde durduğumuz nokta bu konuda bir bilinç oluşsun istiyoruz. Özellikle anne babalar şu anda bizleri izliyorlarsa veya adaylar varsa bu hepimizi ilgilendiren bir durum. Görme kaybında genellikle veya göz doktoruna biz gözümüzle ilgili bir sıkıntı, bir sorun yaşadığımızda gidiyoruz. Hele ki çocuklarda durum, çocuk kendini ifade edene kadar, belli bir yaşa gelene kadar görme kaybı yaşayıp yaşamadığını kendisi ifade etmeye başlayana kadar belki de götürmüyoruz göz doktorlarına. Yani bir sebep olmadıktan sonra bir göz doktoruna götürmediğimiz zaman belki de doğuştan gelen bir gözde hasar var ama fark edilmemiş. Dedi ki uzmanımız birinci bölümde bunlar üzerinde de durduk. Yani erken evrede fark edilseydi belki tedavisinde başarı oranı olacak olan belli hasarlar belki çocuğunuzda oluştu ama siz sonradan fark ettiğiniz için, belli yaştan sonra gittiğiniz için belki de tedavi oranı çok az bir oranda kaldı. Başarılı olmadı ya da işte erken evrede fark edemediğiniz için belirli hasarlar kalıcı olarak çocuğunuzda görülmeye başlandı. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Nasıl ki işitme taramalar yaptırılıyorsa veya bir çocuğumuz ateşlendiğinde hemen doktora götürülüyorsa, hiçbir şey yoksa da belki var ama ifade edemediği için, bunu belirtemediği için bir de şu durum var tabii ki, bunu da atladık. Aslında biz şimdi doğuştan öğreniyoruz ya görmeyi. Mesela ben az gören birisi olsaydım normal görmeyle az görmenin farkını bilemiyor zaten kişi, değil mi?
Evet.
Bunun da belki kendisi niye ifade edemeyebilir? Yani bir hasar var ama ben onun normaliyle anormalini bilmediğim için tanımını çocuklarda da ya da yetişkinde de belki bu olabilir. Hiç göz doktoruna gitme fırsatı olmadıysa veya neden olmadıysa belki görme kaybı var. Uzun yıllar bu görme kaybıyla yaşayan kişiler olabilir. Yani rutin bir şekilde hiçbir hasar, hiçbir sıkıntı yoksa bile çocuklarınızı özellikle uzmanımız dedi ki ilk 1 yaşında, 1 yıllık süreçte bir rutin kontrol açısından götürebilirsiniz. Bir tarama olarak bunu algılayın. Yani bir göz taramasından geçirmek gerekiyor ama 6 yaşına kadar gözün yapısı hızlı bir şekilde değiştiği ve geliştiği için 6 yaşına kadar bir sorun varsa da hızlı büyüyebilir veya hasar Yavaş yavaş oluşabilir dedi uzmanımız. Yani bir 6 yaşına kadar çocukları göz açısından, göz sağlığı açısından iyi bir gözlem altında tutmakta fayda var diye düşünüyoruz. Evet, doğuştan ve çocukluk çağında görülen rahatsızlıklardan bahsettik. Genetik olarak gelen işte belirli rahatsızlıklar olabiliyor. Görme kayıplarına yol açan dediniz veya prematüre çocuklarda üzerinde durulması gerekiyor.
Evet.
Eğer prematüre doğan bir bebek, bir çocuk varsa göz sağlığı açısından ki diğer hastalıklar yönünden nasıl hep soru işaretleri akılda kalması gerekiyorsa göz açısından da dikkat edilmeli diyorsunuz. Daha çok onlarda da problem yaşanabiliyor dediniz. Yetişkinlik çağına baktığımız zaman işte göz tansiyonu bir nedendir, bundan bahsettik. Diyabet açısından yine bunlara da değindik. Ama göz tansiyonu dediğinizde çocuklarda da göz tansiyonundan bahsetmiştiniz.
Evet.
Yani çocukluk çağında da bir göz tansiyonu oluşabiliyor.
Ama çocuklarda özellikle çok küçük yaşlarda gelişim tam olmadığı için demiştim ki büyüme olabiliyor gözde.
Hı hı.
Büyüme olduğu için erken fark ediliyor.
Mutlaka belirti veriyor yani.
Belirti veriyor. Ama büyüklerdekinde sinsi derleme, yani toplumun geneline göre konuştuğumuzda çoğunluğunda sinsi derlediği için evet, o yüzden önlenebilir bir körlük nedenidir diye söylemek istiyorum göz tansiyonunu.
O yönde şanslılar. Çok geç fark edilebiliyor. Hasar. Hı hı. Hı hı. Peki baktığımızda toplumda en çok görme kayıplarına neden olan ana neden hangisi? En fazla görülen.
Tabii tedavi edilebilenlere göre konuşursak katarak en büyük neden.
Hı hı. Çok son yıllarda da en çok duyduğumuz neden zaten katarakt.
Evet, evet.
Bir de yaş aralığı da çok geniş kataraktın. Daha önce programlarda da detaylı hep konuştuk. Yani bir belli yaştan sonra
Çoğunluk 50-55, 45-50'den sonrasında oluyor.
hı hı.
Ama geçirdiği hastalıklar, şeker hastalığı olması, göz tansiyonu olması ya da bir genetik birkaç rahatsızlığı olması, çocuklarda doğumda işte bahsetmiştim, doğduktan sonra da katarak olabiliyor.
Genetik belki. Hı hı.
Onun nedenleri farklı olabiliyor.
Hı hı.
Darbeye bağlı olabiliyor katarak gelişebiliyor.
Katarakt. Hı.
Bunların hepsi bir süreç. Bunlar meydana gelebiliyor. Ortaya çıkış dönemleri, ne kadar sürede ilerlediği, ne kadar hastayı mağdur ettiği önemli. Biz ona göre ameliyat kararı veriyoruz.
Hı.
Yani her gördüğümüz katarakta hemen ameliyat demiyoruz.
Evet, kataraktın bir de ailesel ya da genetik yatkınlık da önemli mi katarakta? Çünkü aynı ailede böyle
Yok, çok değil. Hani bu konjenital katarak dediğimiz doğumlu olanlar da olabilir ama kalkıp da ileriki yaştakilerde aileyle bir bağlantısı yok.
hani belli kişilerde mesela baktığımız zaman aynı ailede birden fazla kişide katarakt görülebiliyor bazen.
Kişinin kendi yapısıyla alakalı. Valla
Şekli. <laughs>
yaşam süresi uzadığı için ortaya çıkma ihtimali daha fazla oldu.
Hmm.
Eskiden 55-65 iken diyelim ki Yaşam sınırımız.
Katarakt. Hı hı.
Şimdi 75-80'li yaşlara çıktı. Yani insanlar daha fazla yaşadığı için, ileriki yaşta görüldüğü için de katarak daha çok görülmeye başlandı.
Hı. Yani kataraktın göze etkisi görme kaybına mı yol açması?
Geçici görme kaybı diyoruz. Tedavi edilebilir görme kaybı. Yani tedaviden sonra tekrar eski görmesine kavuşabilecek olan görme kaybı.
Hı hı. Her insanda peki katarakt yani olur mu? Herkeste mutlaka belli yaşa geldiğinde katarakt ortaya çıkar.
Mutlaka diyemeyiz ama çoğunluğumuzda oluyor. Tabii ultraviyole bunda etkili, güneş etkili, çevre şartları etkili.
Çoğunlukta. Hı, onu soracaktım. Yani neden kataraktı çok fazla duymaya başladık veya yaşlılıkta çok oluyor?
Çevre şartları etkili. Yaş ilerlediği için kronik hastalık dediğimiz şeker gibi hastalıkların
Tahrip edici kısmı. Hı hı.
olmaya başlaması daha çok görülüyor hastalarda. Öyle olunca buna bağlı olarak da katarak gelişebiliyor.
Hı hı.
Yapılan tedaviler şeker hastalarında diyelim ki gözün arkasında kanama var. Kanama için gözün arkasında büyük bir ameliyat yapılıyor. Adı vitrektomi denen. Ondan sonra katarak görme oranı yüksek. Üveit dediğimiz vücudun yani immün sistemi, savunma sistemiyle ilgilenen rahatsızlıklarda kullandığımız ilaçlar, kortizonlu damlalar kullanıyoruz. Hem bu damlaları kullanmasak da bu hastalığı geçirmeye bağlı olarak katarak gelişebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta göz tansiyonu da gelişebiliyor kullandığımız damlaya bağlı olarak. O yüzden bu bir döngü, birbirinden etkilenmesi çok fazla.
Döngü. <laughs> Hı hı. Yaşla birlikte yani nasıl ki hastalıklara yatkınlığımız artıyor, tek tük bazı hastalıklar ortaya çıkıyorsa biraz artık o hücrelerin değişmesiyle, daha fiziksel sağlığımızın bozulmasıyla birlikte gözde de aynı yapı diyorsunuz.
Evet.
Yani o da bir organ, o da zamanla tahrip oluyor.
Evet.
Bu tabii bizim dış etkenlerle birlikte bunu biraz daha